E G M Avrupa'yı.
Evet. Evet. Bu arada e, kaçırmışız sohbetten şöyle bir mesaj gelmiş. E, Revenge takım kaptanı Fungit. E, şunu diyebilirim ki iyiydik lakin göründüğü gibi Esperion grup birincisi e, ve hem de güçlü takım. Biz yeniydik, yeni can idik. Yani çok da şaşırmadık, bekliyorduk böyle bir sonucu. Ama canımız sağ olsun, yapacak bir şey yok. Esperion'u tebrik ederim. Ellerinize sağlık demiş. Spikerin de aynı şekilde Ege, senin de ağzına sağlık diyor. Kaptan değilsin.
Aslında e,
En son kaptan olarak aklına kalmışsın ya. Şey Şahin.
hem dürüst hem de kendinden emin bir açıklama olmuş. Yani ben hoşuma gitti bu açıklaması.
Hı hı.
İlerleyen zamanlarda daha iyi performans görebiliriz Revenge'den yani. Kendilerine inançları halen tam.
Ee, hı.
Olması gerektiği gibi.
Kaptanın yerine bir açıklama yapmış da. Isınma şeyi süresi bitti herhalde. Biraz bekleyelim demiş. Tamamdır. Şu an e, Esperion otuz beş gol atmış dokuz gol yemiş. Bariz şekilde grup aşamasında üstünlüğü var. İkinci Gremar Tankers yerini sabitlemiş gözüküyor.
Ve C R Flamengo E G M Avrupa maçına başlıyoruz. Bir tarafta liderliğini korumak isteyen Flamengolular, bir diğer tarafta Dexterous Chain'den uzaklaşmak isteyen E G M Avrupa var. İki güçlü takım ve süper oyunculara sahip bir saha var karşımızda. Bize de sunmak kalıyor bu heyecan verici maçı. Stick. Aradan bir top Duke. Duke, Petro Jazz. Aydonov o noktada. Adilson ve Steam baskıları var. Duke. Güzel bir pas. Petro Jazz. Anfea Turet. Jik karşısında ama Aymar da baskıya gitti. Jik güzel çıkarttı. Petro Jazz. Stick bir kontra atak şansı. Duke. Top Duke'da kalıyor. Anfea Turet geriye döndü Aydonov. Aşağıdan bir top düşüncesi var ama geçmiyor. Karşılıklı top hataları atağa dönüşüyor ve son vuruşu Stick yapıyor. Şık bir gol. E G M Avrupa'yı öne geçiren gol ellinci saniyede geliyor Stick'ten. Aymar. Aşağı doğru tekrar Stick. Hızlı bir başlangıç var E G M Avrupa'dan. Skoru da buldular. Bakalım ilerleyen dakikalarda maçın bu gidişatı bizlere neler gösterecek. Aymar. Aşağı doğru Aydonov. Stick o noktada temkinli. Duke. Geriye doğru çekmek istedi Aymar. Anfeaturet'in baskıları ardından tekrardan top Jik'te kalıyor. Adilson Stick. Petrol Jazz'ın baskısı var. Petrol Jazz göğsünü koydu, bekledi Aydonnov'u. Aydonov tehlikeli paslaşmalar var kendi yarı alanında, ceza sahasında ama Anfeaturet'ten tekrardan Jik. Anfeaturet'in baskısı var. Jik güzel döndü Adilson.
E G M Avrupa'nın atağa çıkma çabaları geriden. Adilson. Stick şimdi. Kalede Duke var. Gayet rahat, gayet konsantre ama bir pas hatası geldi kendisinden. Nazar ettik galiba. Petro Jazz. Aşağı doğru I don't know. Duke. Güzel bıraktı. Amfeturet. Tekrar aşağıda Aymar. Adilson'da kaldı top. Jig'e dönmekte tereddüt etti bir an. İleri doğru oynuyor ve Duke'le Stick'i izleyeceğiz. I don't know'u da görüyorsunuz, hemen kademesini alıyor arka tarafta. Her ne kadar kanat oynasa da savunmasına yardımcı bu dakikalarda Flamengo adına. I don't know. Duke'a bıraktı. Tüm hatlarıyla yarı alandalar ve Petrol Jazz, müthiş bir boşluk var E G M Avrupa savunmasında. Petrol Jazz da haliyle affetmiyor. Şık bir dokunuşla gole imzasını atıyor. E G M Avrupa bir, C R Flamengo bir. Üçüncü dakikanın içerisindeyken. Stick. Hızlı bir başlangıç var E G M Avrupa'dan. Hemen derhal cevap verme arayışı içerisindeler. Tüm hatlarıyla Flamengo'nun yarı alanında. Duke. Güzel bir düşünce var. Stick'te tekrardan. Geriye doğru Adilson. Stick. Petrojaz baskısı var ama Duke, sanırım bir problem yaşandı Duke tarafında. Flamengo tarafında. Ve böylece E G M Avrupa ikinci golünü buluyor Flamengo karşısında. Biraz daha talihsiz bir anla beraber gelen ikinci bir gol var E G M Avrupa'dan.
Bir fair play örneği göstermek istiyor E G M Avrupa şu an. Lag, yani ping konusunda.
Evet, Stick'ten onu görüyorum. Sahada görmek istediğimiz hareketler gerçekten bunlar. Evet, Duke tekrardan aramıza katıldı. Umarım bir sorunu yoktur, ciddi bir şey yoktur maçın gidişatı için. O da takımı için çok önemli gerçekten Duke. Amfeturet ve gerçekten harika bir an, harika bir an yaşıyoruz hep birlikte. Görüyorsunuz futsalın ruhu, Galaxy. İki takım oyuncularından da harika gerçekten. Özellikle E G M Avrupa'yı da kendim, kendi şahsım adına tebrik ediyorum. Çok güzel bir fair play örneği kendilerinden. Ve ilk yarıya kaldığımız yerden çiçek gibi olduk. Devam ediyoruz. Duke, Stick, Petrojaz, Duke, Amfeturet, Adilson ve Jik o noktada karşıladılar kendisini. Jik aşağı doğru Aymar, yukarı doğru Adilson. Stick tekrardan köşede kendisini gösterdi. Amfeturet o noktada baskıya gidiyor. Jik, Adilson, Jik tekrardan. Adilson, Amfeturet ayak koysa tehlikeli bir pozisyon yaşanabilirdi. E G M Avrupa kalesinde. Aymar, Jik, Amfeturet'in baskısı var. Jik tekrardan atağını kuracaktır E G M Avrupa'nın. Adilson geriye doğru döndü Jik. Solda boş bir alan var. Aymar yararlanıyor o alandan. Jik, Amfeturet kendini gösterdi ama geri çekilmeyi tercih etti. Aymar. Jik tekrardan. Kanatta seri paslaşmalar var ama Amfeturet oyuncuların pozisyonunu, seri paslarını bozma düşüncesinde. Jik.
Gösterdi, atmadı. Adilson. Güzel bir dokunuş var Petrolcas'a gelmeden Aymar'a topu teslim etti. Anfeo Turet o noktada çok dikkatli gerçekten. İki takım da birbirini izliyor, temkinli oynuyor bu dakikalardayken. Gerçekten bu maçın önemi hem E G M hem de Flamengo adına çok büyük önem arz ediyor. Jig, Alisson, Alisson geriye doğru, Jig, Aymar, yukarı doğru Stick, Petrocas onu kovalıyor. Stick geriye doğru oynamayı başardı Aymar. İlk anda dokunamasa da Alison'a yetiştiriyor Aymar tekrardan. Şut şansı var. Duvardan oynama düşüncesi Aymar'dan. Stick aşağı doğru Petrocas. Duke müthiş gördü Anfeturet. Jig, Alisson, Aydonlov'un önünde kaldı. Petrocas o alanda boş. Şık ve hızlı paslarını istediği gibi gerçekleştiremiyor Flamengolular. Aymar, Stick, Petrocas kendini gösterdi. Sağ tarafa geçit vermedi ve geriye dönmek zorunda kaldı Stick. Aymar. Stick tekrardan. Petrocas üzerinde kendisini gösteriyor ama kendisi içeri geçmeyi tercih etti ve I don't know topu uzaklaştırıyor. Jig'le beraber E G M Avrupa'nın hatası, hatanı izleyeceğiz. Aymar güzel bir top Adilson. Stick şimdi Petrocas'ın baskıları arasından atağını devam ettirmek istiyor ama nafile. Adilson. Sağ kanattan gelişen E G M atağı. Petrocas. Stick geriye doğru çekti Petrocas. Tekrardan ona baskısını sürdürüyor. Duke. Duke, Petrocas, Stick vücut koyuyor. Aymar, Adilson, pas şansı, şut şansı, Adilson. Gerçekten kaç tane pas yaptılar ben sayamadım. Şık paslaşmalar var E G M Avrupalılardan. Jig aşağı doğru tercih etti. Solda Adilson boştu. Jig şimdi Adilson'a döndü. Aymar. Top halen kendisinde. Geriye doğru Adilson. Adilson ilk anda sakladı. Stick I don't know. Gerçekten Petrocas ve I don't know işbirliği golü önlüyor Flamengo kalesinde. Duke. Duke ve Steve izleyeceğiz. Duke'tan güzel bir hamle. Topu uzaklaştırmayı başardı. Alisson, Aymar. Maçın temposu çok yüksek. Aymar riskli bir top. Evet. Duke o noktada sanırım eli klavyesine çarptı.
Onur burada mısın?
Duke uzaklaştırmayı başardı bu sefer.
Buradayım.
Tamam. E, çünkü şarj etmek üzere galiba.
Stick. Jig. Duke, Petrocas. Güzel bir hamle kendisinden. Golü önlüyor Petrocas. Kendisini normalde ileride görmeye alışırız ama bu noktada defansına yardımcı Petrocas. Tüm hatlarıyla Flamengoluların yaptığı gibi. Jig. Aydonov yukarı doğru Duke. Steam baskısı var Duke'un üzerinde. Aymar. Jig'e kadar gelen top. Artık son sekiz saniyelik dilimin içerisindeyiz. Petrocas. Aymar.
Ve ilk yarı iki iki sona eriyor. İkinci yarıda görüşmek üzere.
Hocam maça dair söylenecek o kadar çok şey var ama ben sadece ikinci goldeki o fair play'in altını çizmek istiyorum. Dük orada kaydı. Kaymasa da gol olma ihtimali çok yüksek bir pozisyondu.
Evet.
Direğin dibinde neredeyse kale boş gibi bir durum vardı. Tebrik ediyoruz E G M Avrupa'yı.
Gerçekten o noktada oraya ayrı bir çizgi açmak lazım. Ee, bu kadar önem arz eden, bu denli önemi yüksek bir maçta böyle bir fair play hareketi her yiğidin harcı değildir. Tebrik ediyoruz tekrardan E G M Avrupa'yı. Bu güzel hareketinden dolayı böyle bir önemli maçta.
Evet. Gerçekten izlemesi zevkli oldu maç.
Ve ikinci yarıya Anfea Turet'le beraber başlıyoruz. Duke. I don't know. Duke. Jik. Alisson. Yukarı doğru Anfea Turet. I don't know. Jik tekrardan. Jik. Aymar. Kemal hocamın lafını balla bölüp başladığımız ikinci yarıda maç ortamı şu anda sakin görünüyor. I don't know. Jik o alanda topun kontrolü kendisinde, takımını atağa kaldırıyor. Jik. Adilson. Yukarıda Stick var. Aymar'ı düşündü. Aymar. Adilson'a geçerse tehlike geçti. Adilson. Aymar. Stick tekrardan. Rakibin ceza sahasında şık ve seri paslaşmalar. Aymar son vuruş kimden diye bakarken Stick kendini gösteriyor ve golünü kaydediyor E G M Avrupa. üç, üç gol atıyor ve öne geçiyor Flamengo karşısında. İlk dakikada gerçekten üstünlüğünü ortaya koydu E G M Avrupa Flamengo karşısında ve golü de buldular. Öne geçtiler birinci dakikada. Jik, Adilson, Aymar hemen cevap vermek istiyor Flamengolular bu golün ardından tüm hatlarıyla. Yukarı doğru Duke. Duke kendisi topu sürdü. Aydonlov'un önünde kalan bir top var. Sağ direk bu takımı ipten alır mı bu akşam? Adilson, Jik. Uzaklaştırma düşünceleri var ama baskıyı sürdürüyor Flamengolular. Anfea Turet. Çok sert bir top. Aymar'da kaldı tekrardan. Stick.
Stick topu sakladı. Aymar. Amfeturet pozisyonu bozuyor. I don't know. İstediği vuruşu yapsa tehlikeli bir şut olabilirdi E G M'nin kalesinde ama Jig'in kontrolüyle yeni bir Avrupa atağı izleyeceğiz. Adilson. Yukarı doğru Aymar. Petro Jazz. Seken bir top. Amfeturet'le Jig'i izleyeceğiz hep beraber. Aymar. Yukarı mı atsam, ortaya mı oynasam dedi ve şık bir pasla atağı güzelleştirmeyi başardı Aymar. Petro Jazz. Aradan bir top Duke. Aşağıda I don't know var, önü boş. Amfeturet'e gelirse tehlikeli olabilir. Amfeturet istediği gibi önünü alamıyor. Önünü alsa kaleyi görmesi işten bile değil Amfeturet'in. Çok sertleri, sert bir şutları olan oyuncu Amfeturet. Ama istediği pozisyonu yaratamıyor E G M'nin kalesinde. Adilson yukarı doğru Aymar. Stick. Bir şut geliyor. Duke'da kaldı. I don't know. Jig. İki takımın da daha açık oynadığını söyleyebilirim bu dakikalarda.
E, bu arada e, E G M Avrupa oyunu kendi üzerinde tutup rakibin gelmesini bekleyip kontrataklarla belki gol bulmaya çalışıyor diye düşünüyorum.
Duke.
Çünkü bildiğimiz E G M Avrupa'da e, Adilson D M kısmında çok fazla gelmeyip ileride beyin kısmında rol alıyordu. Bu akşam farklı bir oyun izliyoruz E G M Avrupa kısmında. E, Flamengo ise halen bildiğimiz Flamengo. Mutlaka topu çarptırıp birbirlerine e, ataklarını golle süslemeye çalışıyorlar.
Tabii ki ikinci yarıda oyun seyri iyice bir değişmiş durumda E G M'nin golünden sonra. Amfeturet. Tereddüt etmeden pasını attı Aymar. Riskli bir pozisyon. Amfeturet'i geçmeyi başardı. Alisson, Duke şık sıyrıldı ama seken top Jig'de kalıyor. Stick. Aşağı doğru Adilson. Duke kontrol tamamen onda. Aymar. Stick. Aşağı doğru Aymar. Adilson. İçeride Stick kendini gösteriyor. İlk golün benzeri bir gol geliyor ve farkı ikiye çıkarıyor E G M Avrupa Flamengo karşısında. Stick ve Jig eş zamanlı bir şekilde P aldılar. Bakalım bu P maçın seyrini nasıl değiştirecek? Yeni giren Matt bakalım oyunda yer bulabilecek mi kendisine E G M adına?
Evet.
Duke, Petro Jazz, Aydonov, Flamengolular da hemen maça ortak olmak istiyorlar. Duke. Med'in baskısı var Duke'un üzerinde. Amfeturet, Jig'in baskısı, Adilson. Topu kazandılar ama atak kurmak çok zor her iki takım adına da karşı yarı alanda. Aymar, Med. Dişe diş birbirine denk iki takım var sahada. Kıran kırana geçen bir mücadele oluyor beşinci dakikasında.
Jig'e doğru gelen bir top var. Alisson o noktada takım arkadaşına yardımcı oluyor. Aymar ve Anfe Turet'i izleyeceğiz hep beraber. Aşağı doğru Jig. Şık tuttu. Petrolcü As var o noktada. Duke. Geçemedi Adilson'da kaldı tekrardan. I don't know önünü kapatma düşüncesi var. Aymar'ı bekledi. Öyle de oldu. Aymar topun sahibi. Ama I don't know tekrardan temkinli. Anfe Turet oradan kendine şut şansı yaratırsa tehlikeli bir pozisyon olabilir. Aymar izin vermedi pasın geçmesine. Jig'le beraber Avrupa'nın atağına tanık olacağız. Matt. I don't know baskısı devam ediyor. Aşağı oynamakta tereddüt etti. Ortaya oynadı ve tekrardan top en geride Jig'de. Adilson. Aymar aradan kendini gösterdi. Adilson tehlikeli bir pozisyon olabilir ama I don't know kademede kendini gösterdi. Nafile Matt vuruyor. Duke parmaklarının ucuyla çizginin ucundan çıkartıyor. Çok önemli bir kurtarış takımı adına Duke'un. I don't know şık bıraktı ama top Matt'te kaldı. Yeni bir Avrupa atağı gelişiyor. Adilson, Duke, Matt, Adilson vuruyor ve gol. Son vuruş Adilson'dan şık bir şekilde geliyor. Fark üçe çıkmış durumda. Flamengo bir türlü istediği golü, aradığı golü bulamıyor. Aymar, Jig, Matt, Duke tekrardan. Matt aşağıda, I don't know sektirdi topu. Matt, Duke'un karşısında. Sinsi bir şut geldi ama kaleye ulaşmadı o top. Aymar'la I don't know'u izleyeceğiz. Adilson. Adilson bir top sekiyor. Matt ve Duke'u izleyeceğiz. Yukarı doğru Aymar. Adilson şimdi tekrardan Mad'i görüyor. Mad'in pozisyonunu bozuyor I don't know. Kritik bir müdahale kendisinden. Aymar. Gerçekten E G M Avrupalı oyuncular halen çok istekliler. Bir gol daha bulmak istiyorlar. Atağa boğdular C R Flamengo'yu. Anfe Turet. Jig seken bir top kaleye doğru süzülmekte. Jig'le Anfe Turet ikisi de izliyorlar avlarını. Anfe Turet çekti önüne topu, Jig şimdi tekrardan. Aymar kendisini kalede buldu bu dakikalarda. I don't know. Anfe Turet önüne çekti. Aymar pozisyonu bozuyor. Bir kalede bir ileride. Aymar çok joker bir oyuncu takımı adına. Artık ikinci yarıda son yirmi saniyelik dilimin içerisindeyiz. Bu heyecanlı, bu keyifli maçta Anfe Turet ikinci yarıda ilk golünü atmak istiyor, bulmak istiyor Flamengo ama nafile. Aymar, Adilson, aşağıda boşluk var. Adilson atıyor, Matt, son vuruş ve gol. Şık, müthiş, harika bir gol Matt'ten. Gerçekten maçın kapanışı adına süper bir gol geliyor Matt'ten. Farkı dörde çıkartıyorlar ve C R Flamengo E G M Avrupa maçı altı ikilik E G M Avrupa galibiyetiyle sonuçlanıyor. Bu geceye, bu eğlenceye son veriyoruz bu akşam. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki maçlarda görüşmek dileğiyle.
Ağzına sağlık.